İlişkilerde tarafların haklı ya da haksız olduğuna nasıl karar veririz?
Veremeyiz çünkü haklı ya da haksız yoktur ilişkilerde. Taraf yok zaten.
Ama bir taraftan da herkes bir taraf olduğuna inanıyor ve kendi haklılığını ispatlamaya çalışıyor.
Bunu çok merak ediyorum aslında. Ben haklılığımı ilişkin içinde ispatladım. Ne oldu? Ne olur? Mutlu mu olurum? İlişki toparlanır mı? Birbirimizi çok mu daha fazla severiz? Ne olur? Çözülür mü? Sanmıyorum. Hiç rastlamadım daha. Ay ben haklıyım, çok mutluyum. Allah'ım tam da bugünü bekliyorduk falan mı oluyor? Olmuyor vallahi.
Peki tam da bu yüzden özellikle kavga anlarını sormak istiyorum.
Hı hı.
Genelde tarafları gerek romantik ilişkilerde gerekse normal ilişkilerde karşı karşıya getiren yer burası.
Hı hı.
Bir taraf diğerinden evet sen haklısın demeyi bekliyor.
Şimdi e, duygusal ilişkiyle diğer ilişkileri birbirinden biraz ayırmak istiyorum ve duygusal ilişki üzerinde e, dursak sanki daha gerçekçi olurmuş gibi geliyor. Hepsi çok karışacak birbirine.
Tamam.
Evet sen haklısın denmesine ihtiyaç duyuyoruz diyorsun değil mi?
Evet.
Hı, peki.
Özellikle de kavga anlarında <clears throat> olay çıkmış durumda ilerliyor, bir fikir var ortada ve taraflardan bir tanesi bak böyle böyle oldu işte ben haklıyım ya da sen haksızsın noktasında taraflar birbiriyle çatışma halinde.
Tam da bu noktada işte soruyorum ben de soruyu. Evet sen haklısın dedi kişi. Diğerinin de istediği oldu. Tamam, tam da bu noktada. Devamı nasıl oluyor çok merak ediyorum. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Ne kadar haklı olduğunu yine ispatlamaya çalışacak kişi. Diğeri evet haklısın dese de ikna edemeyecek ve yine baş aşağı gideceğiz. Bence deneyin.
Peki tam da bu yüzden şunu sorabilirim. Bu muhtemelen seanslarda da çift terapisinde çok deneyimlediğiniz bir şey.
<laughs> Evet.
Nasıl ele alınmalı?
Önce çatışmanın yoğun olduğu zaman diliminde sağır ve neredeyse konuşamayacak durumda oluruz. Yani ağzımızdan çıkanları kulağımız duymaz, diğerinin söylediklerini de kulağımız duymaz. O yüzden biraz daha duyguların iki kişinin birbirini dinleyebileceği moda inmesini bekleyebilmek lazım. Bu herkesin kendi sınırına göre değişen bir şey, ilişkinin dinamiğine göre de değişen bir şey. O belli bir moda inildikten sonra, yani herkes birbirini duyabilir hale geldikten sonra ve daha gerçekçi konuşabilir hale geldikten sonra haklı haksız yerine aslında meselenin ne olduğu ve insanların bu meseleyi yaşarken bu meselenin içinde neler yaşadığını birbirleriyle konuşmaları gerekiyor diye düşünüyorum.
Ben haklıyım demeden.
Evet.
Bu
Bırakın diğeri evet hiç böyle düşünmemiştim, haklısın canım deyiversin.
Yani o zaman şunu demek istiyorsunuz.
Eğer istiyorsa.
Kişiler birbirleriyle uzlaşmak istediklerinde aslında birbirlerini önce dinlesinler.
Tam anlamıyla bu. O zaman şuraya da gelebiliriz aslında. E, haklıyım ben, haklıyım ben. Yok sen e, evet haklısın, hayır haklı değilsin filan tartışması esnasında kendinize bir sorar mısınız? Niyetiniz ne? Çözmek mi? Dövmek mi? Hangisi?